Tıpkı sizlere daha önce gösterdiğim bu tablodaki gibi bir durum yaşanıyor. Bazı büyük majör coinlere para akmaya başladı. Örneğin BNB rekor tazelerken Solana tekrardan 240 dolara yükseldi. Chainlink gibi devler de şirketler ve devletler tarafından önemli derecede ilgi görüyor. Total 3'ün durumundan bahsetmiyorum bile. 2020 sonundaki kırılıma benzer bir durumla karşı karşıyayız. Total Market Cap şu anda eski zirvesini geride bıraktı ve eğer beklendiği gibi olursa 2017 ve 2021 yılları arasındaki gibi bir grafik farkı göreceğiz. Fakat her şeyden önce analizi yarıda bırakıp bir konuda konuşmak istiyorum. İnsanlara boğa döneminde kademeli kar alın dediğimizde biz 2x için mi buradayız gibi söylemler duyuyorum. Bunu bugün hatırlatıyorum ki zamanı geldiğinde yorumlardaki isyanlarınızı görmek istemiyorum. 2024 yılında bağıra bağıra bugüne kadar nasıl kademeli alım yaptıysanız kademeli satış da yapın dedik. Dinlemeyenler birkaç ay sonra %80 düşüşlerle karşılaştı. Önümüzde çok güçlü bir mega boğa var. Fakat bunun tam olarak ne zaman ne senaryoda gerçekleşeceğini bilemiyoruz. Evet, beklentimiz öyle bir mega boğanın önümüzdeki 6 ayda gelmesidir. Ama bunu asla bilemiyoruz. Ben dahil herkes boğanın gelişini sezebilir. Fakat mega boğa olup olmayacağını bilemeyiz. Bilseydik 2023 ve 2024 sonlarındaki yükselişlerin sonuna doğru kademeli satış yapın yerine elinizdeki tüm varlıkları satın derdik. Bu yüzden beklentimiz ne kadar büyük olursa olsun akıllı yatırımcı duygularıyla değil, stratejisiyle hareket eder. Şimdi gelin kaldığımız yerden devam edelim. Bu görsele altcoin sezon indeksi deniyor. Geçen haftada size göstermiştim ve endeks o zaman 67 idi. Endeks 75'in üzerine çıkarsa altcoin season kabul edilir. Peki bu ne demek? Sosyal medyada bu görseller çok dönüyor fakat kimse ne anlama geldiğini anlatmıyor. Bu Coin Nedir kanalı olarak tüm verileri kolaya indirgemek için varız. Endeks 75'in üzerine çıkarsa son 90 gün içinde piyasadaki ilk 50 coin'in en az %75'i Bitcoin'den daha iyi performans göstermiştir. Bu şu anlama geliyor. Altcoin boğası çok çok erken aşamada bulunuyor. Çünkü ilk veride de gösterdiğimiz üzere önceki tepeyi yeni geçtik. 2017'de tepe 239 milyar dolardı. 2021 yılında 1 trilyon dolar ve şu anda 1 trilyon dolar seviyesindeyiz. Yani 2021 seviyesine gelmiş bulunmaktayız. Boğanın çok erken aşamasındayız diyebiliriz. Çünkü 2020'nin sonlarındayken veri 2017'nin zirvesi olan 239 milyar dolara yeni ulaşmıştı. 2021 yılında da 5'e katlamıştı. İşte aylardır sizlere gösterdiğimiz bu veri boşuna değil. Boğanın bu ayağı çok önemli. Majörler Ethereum'dan bile daha iyi performans göstermeye başladı. O yüzden sizlere majör coinlere ağırlık verin diye bas bas bağırdık. Bitcoin ve Ethereum'da bu gidişler güçlü kalmaya devam edecek gibi duruyor.
Bitcoin ETF'leri bir haftada 2,3 milyar dolarlık net giriş görürken Ethereum ETF'leri haftalık net girişlerde 637 milyon doları gördü. Bitcoin böyle güçlüyken dominansı düşerse işte gerçek patlama o zaman görülür. Bu da ancak yeni yatırımcının gelmesiyle olur. Yeni yatırımcının gelmesi de pozitif havanın devam etmesiyle mümkün olabilir. Pozitif hava da ancak politik yeni sorunların kriptoyu etkilememesiyle olabilir. Fakat lütfen dikkatli olun. Çünkü önümüzdeki süreçte geri çekilmeler tekrar yaşanacak. Peki neden? Çünkü kısa vadeli yatırımcılar geçtiğimiz aylarda kaybettikleri parayı telafi etmeye başladı. Biraz daha kar gördüklerinde muhtemelen kar satışları yapacaklar. O nedenle dikkatli olunmalı. Bazı önemli altcoin haberleri de var. Sizler için onları da derledik. BitMEX kurucu ortağı Arthur Hayes yeni röportajında Bitcoin yatırımcılarının hisse senetlerini ve altının rekor seviyelerinden endişe duymamaları ve sabırlı olmaları gerektiğini söyledi. Mevcut boğa piyasasının 2026'ya kadar sürebileceğini ve Trump'ın 2026 ortalarında ekonomiyi canlandırmasını beklediğini belirtti. Sizlere daha önce de söylediğim gibi altın enflasyonu sezer. Altının bu yükselişi önümüzdeki bir yıl içinde riskli varlıkların güçlü para girişleri göreceği anlamına geliyor. Chainlink geçtiğimiz haftalarda ABD Hazine Bakanlığı ve Nasdaq'la işbirliğine gitmişti. Şimdi yeni bir ortaklıkla daha gündemde. Polymarket tahmin piyasasına Oracle hizmeti vermesi için Chainlink'le ortaklık kuracak. Böylece milyonlarca Polymarket kullanıcısı daha doğru tahmin verilerine sahip olacak. Bu gerçekten önemli bir haberdir. Çünkü anında ödemeler gibi özellikler de platforma eklenmiş olacak. RWA zincir içi değeri 29 milyar dolara ulaşarak tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Bu değer artışı ilerleyen zamanlarda RWA coinlerine yansıyabilir. Pyth Network, küresel hisse senetleri ve gelişmekte olan piyasa para birimleri için gerçek zamanlı fiyat akışlarını genişleterek geleneksel finansı DeFi altyapısıyla birleştiriyor. Yani Nasdaq gibi geleneksel finans şirketlerine daha fazla odaklanacak. Son haberse yeni ETF'ler tarafından geliyor. Solana, Hedera ve XRP gibi coinlerin ETF'i DTCC tarafından listelendi. Bu oldukça önemli bir haberdir. DTCC, ABD'nin en büyük takas ve saklama kuruluşu. ABD'de ETF'ler ve birçok finansal ürün borsada işlem görebilmesi için önce DTCC'nin sistemine girer. Yani DTCC'de listelenmek, ürünün borsada işlem görmeye hazırlandığı anlamına gelir. Resmi onayın ön aşamasıdır. Birçok uzmana göre Kasım ortalarına kadar majör coinlerin ETF'leri de onay görebilir. Böyle bir onay altcoin'lerde çok güçlü bir itici güç oluşturabilir. Bugün anlatacaklarımız bu kadardı. Daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.